Bir zamanlar internette Mantıklı Kadın adında bir kadın vardı. Aynı zamanda Twitter'da Cıvıtık Kız adıyla da biliniyordu. İlişkilerle ilgili yazıp çizen, her şeyden biraz etkilenmiş olsa da ortaya karışık kendi ekolünü sunan, ne aşırı dindar olan, ne aşırı liberal olan, ne aşırı özgürlükçü olan, ne aşırı gelenekçi olan, her şeyden biraz biraz etkilenmiş ama tam olarak hiçbir şeyin safında olmayan ve ara sıra Red Pill'e de sallayıp duran bir kadındı. Twitter'da yeni olduğum zamanlarda kendisiyle çok tartışırdık. Çoğunlukla üşenmeden hep böyle sorularıma ya da eleştirilerime uzun uzun cevaplar verirdi. Kendisini eleştirme cüretini gösterdiğim için beni engelleyen erkek adamlar bir yana dursun. Kendisi o erkek adamlardan daha iyi olgunluk göstererek birçok konuda düşüncelerimiz uyuşmasa da saygı gösterdiğim birisiydi. Hatta beraber podcast yapmak için bile sözleşmiştik fakat birden bir şey oldu, kendisi ortadan kayboldu ve bize uzun bir süre boyunca üstünde çalışıp yazıp çizdiği blog sitesini ve Twitter hesabını bırakarak çekip gitti. Ben ise tabii bir emektarın halinden anlayan birisi olarak bu kadar emeğin boşa gitmesini istemediğimden bu podcast'te Mantıklı Kadın'ın yazılarını seslendirerek unutulup gitmesini engellemeye çalışacağım. Bu bölümde Kadın Gavatlığı adlı bir yazısını inceleyeceğiz. Önce yazıyı baştan sona okuyacağım. Ondan sonra kısaca kendi görüşlerimi belirteceğim. Hazırsanız başlayalım. Kadın Gavatlığı. Erkekler babalıklarından emin olmak için ciddi düşünecekleri bir kadının kolay cinsel partner edinmesinden, dolayısıyla da çok partnerli geçmişinden rahatsız olacakları bir güdüye sahip. Huylu huyundan vazgeçmez diye hissediyorlar. Bu onlarda aldatılma tehlikesine dair çanlar çalıyor. Kadınlar ise bunu hiç dert etmiyormuş gibi görünüyor. İnsanların birbirlerini taklit ederek karar vermeyi kendilerine kolaylaştırdıklarından bahsetmiştim. Yani bir kadın çok kişi tarafından beğenilmiş bir erkeğin hali hazırda onaylanmış olduğu ile ilgili bir hisse sahip. Erkekler de buna sahip bu arada. Ancak dediğim gibi onlarda babalığın karışmaması baskısı galip gelebiliyor. Bu çok güdüsel, mantıkla alakası olmayan, sadece kişinin tavlama başarısını, çekiciliğini kanıtlayan, o insanın ilişki yaşama nitelikleri hakkında hiçbir şey söylemeyen, talebe karşılık veriliyorsa aksine bence olumsuz şeyler söyleyen bir durum. Bir de kadınlardaki kimsenin tavlayamadığı çocuğu ben tavladım yarışının etkisi var. Bu işin diğer güdüsel temeli. Bununla ilgili olarak başka yazılarımda detaylı olarak yazdım. Kadınlar kendilerine şans veren çekici erkeklere kementi takıp birbirlerine üstünlük kurmakla ilgili çok dürtüsel bir yönelime sahip. Kadınların neden çok partnerli erkeği dert etmediği, hatta tercih etmeye yönlendirdiği meselesinin bu güdüsel temellerin yanı sıra erkek egemen olduğumuz ve erkeklerin çükünün hoşuna bu gittiği, ayrıca nüfus devamlılığı sağladığı için toplumca öğretilen bir konu olduğuna inanıyorum. Yoksa duygusal olarak bunu sevmemiz, bunun bizde ekslerden dolayı tehdit ve üzüntü yaratmaması mümkün değil. Biz kadınlar tırnak içinde sorun yok denerek büyütüldük biraz da.
Erkekler çok uzun zamandır güç kendilerinde olduğu için oyunu kendi kurallarına göre oynatıyorlar ve kadınların erkekler üzerinden birbirleriyle yarışması eğilimini de kullanarak kadın gavatlığının normalleşmesini istediler, başardılar. Kadınlar çok kadınla tırnak içinde eğlenen erkekleri ehlileştirme sevdasına düştükçe erkeklerin de onları gavat durumuna sokmaya daha çok yüzü oldu çünkü bedel ödemediler. Avam kadın ve erkekler bu düzeni sürdürüyor. Ancak prensipli bir kadın iseniz ne kimseyi gavat yerine koyarsınız ne de kimsenin sizi o yere koymasını istersiniz. O tırnak içinde ıssız adamların sizde bir challenge dürtüsüne sebep olduğunu biliyorum kızlar. Hepimiz oradan geçtik. O adamlar gezip gezip teklemeye başladıklarında kendi kararlarıyla durmayı seçiyorlar. Kadınlar da görüyor ki bu adamlar er geç duruyor, kendime aşık ederim, ben de durur sanıyorlar. Ama üzülürsünüz kızlar. Bir şansınız o kişiyi kendinize aşık etmekse 9 ihtimal aldatılmanız veya başka bir kadın için terk edilmeniz. Erkeklerin tırnak içinde huylu huyundan vazgeçmez çanları bizde neden çalmıyor? Bizde de çalıyor aslında da nasıl ki onlar beğenilmiş kadını elemeyi seçiyor, siz de beğenilmiş erkeği tavlamak tatminini tehlikenin üstüne koyuyorsunuz ve bence yanlış yapıyorsunuz. Şu fuckboyların peşinden koşarak kadınlığı daha fazla aşağılamamak gerekiyor. Uyanın kızlar. Güdülerimizin ne olduğu veya ne olduğunun bize dayattığı, dayatıldığı fark etmez. <laughs> Siz onların peşinden değil, onlar mı sizin peşinizden koşuyor? Koşsunlar. Talebe niye karşılık vereceksiniz? Sadece üzüntüden korunma amacıyla da değil. Siz düzgünseniz hak etmiyor ki sizi. Size duygusal ve zihinsel hangi becerisini sunuyor? Hangi prensiplere, hangi doğrulara göre yaşamış ki? Kalp mi kırmamış, manipüle mi etmemiş, kimseyi kullanmamış öyle mi? A benim cahil kızlarım, böyle bir yaşamdan geçtikten sonra evlenmek isteyen erkek sizi sevdiği için seçmiş olmaz. Çocuğuna anne olmaya layık olduğunuzu düşündüğü için sizi sever. Çocuğuna sizi aracı kılar. Annelik vasfına yakışmak haricinde özel bir kadın olduğunuzu düşünmez. Ona kalsa o daha başka birçok kadını ister ama çocuğu için sizi seçiyordur. Onlar bunu sevmenin en yüksek formu olarak algılıyorlar ama sevginin en yüce formu düzgün bir ilişki kurmayı hep hedeflemek, hayatına girdiği için karşılıklı emekler için bir kadını sevebilmek değil midir? Üstelik bir kadının anneliği güzel yapabilmesine destek olacak şey onun annelik vasıflarına sahip olması kadar kadınlığının da özel olarak beğenilmesi, erkeğin kadını sadece çocuklarımın anası diye sevmemesidir. Kadının kadınlığı ile anneliği birbirine göbekten bağlıdır. Hepsi aynı hormonlar. Hepsini aynı hormonlar yönetir. Böyle erkekler şimdi diyecek ne alaka? Göremiyorsunuz işte. Sizin yaptığınız şu. Kadınlığı için görselliği, sohbeti, şehveti vesaire beğendiğiniz kadınlarla gününüzü gün edip doyduğunuzda başka bir kadının anneliğini kullanmak. Eğer bir kadını hem kadınlığı hem anneliği için isteyebilecek biri idiyseniz neden 20'li yaşların başında öyle bir eşleşme yapıp sürdürmediniz?
Red Pill'in tam da önerdiği şey bu değil mi? Önce tüm kadınları deneyimleyip değersizleştir, sonra da anne yapmaya uygun birini seç. Ondan sonra bekle bakalım o salgıladığın minicik oksitosinle o kadına sadık olabilecek misin? He babam he. Evlenmek isteyip imkan bulamayanları tenzih ederim. Erkeklerin büyük kısmı nasıl ki geçmişi hareketli bir insanla evlenmek istemiyor, bizler de istememeliyiz, istemiyoruz. Erkeklerin hakkı olduğu kadar biz kadınların da hakkı bu talep. Erkeklerin başkasından edindiği seks tecrübelerine ihtiyacımız da yok. Tencere kapağını bulsun. Seks tecrübesizliği zaten seksin nasıl olduğunu siz bilmiyorsanız bir problem değildir. Erkekler sanıyor ki bir kadın erkeğin tecrübelisini arar. Bilmediğin şeyin tecrübesini nasıl arayacaksın Allah aşkına? Karşılaştırmayı nasıl yapacaksın? Bakın başta bahsettiğim kültürel manipülasyonun bir aracı bu söylem yine. Erkekler tüm kızlarla seks yapanlar ve yapamayıp yapmak isteyenler olarak ikiye ayrılmıyor. Bu yapanların kendilerini parlatmak için hep bir ağızdan destekledikleri bir iddia. Erkekler seks hikayelerini anlatanlar, anlatacak hikayesi olmayan ama onları imrenerek dinleyenler ve bu muhabbetler hiç sikinde olmayan, cinsel hayatını şekillendirmek için milletin gazına gelmeyenlerle en az üçe ayrılıyor. Hak ettiğinizi düşünüyorsanız gözünüzü bu üçüncü gruba dikin kızlar, daha azıyla yetinmeniz gerekmiyor. Şimdi yazıdaki her argümanı, her iddiayı incelemek bu podcast'in süresini oldukça uzatacağından kısaca değineceğim. Yazı kadınların da gavat olabileceğinden ve gavat olmamaları gerektiğinden, kadınların da cinsel partner sayısı düşük erkekleri tercih etmeleri gerektiğinden bahsediyor. Ama bu sonuca gelebilmek için izlediği akıl yürütme yöntemi ilginç rasyonalizasyonlar içeriyor. Yazıya her şeyden önce kadınların erkeklerin tecrübelerine ve diğer kadınlar tarafından tercih edilmiş erkekler olduklarına önem verdikleri ve böyle erkekleri tercih etme yönelimine sahip oldukları argümanıyla başlıyor. Bunun kadınlarda olan bir yönelim olduğunu, bunun bir içgüdü olduğunu iddia ediyor. Ondan sonra aynı zamanda bunun böyle olmadığını ve aslında her şeyin kültürel şartlandırmalar sonucu kadınların böyle düşünmek için oldukça manipüle edildiklerini ima ediyor. Ve hatta biz erkeklerin rahat rahat cinsel tecrübe kazanabilmek için kadınları bu şekilde kandıracak sosyal konvansiyonlar icat etmiş olmamıza kadar durumu ilerletiyor. Benzer bir durumu erkekler için de inceliyor. Diyor ki erkekler de aslında göz önünde cinsel anlamda bulunan kadınları beğenirler. Ama çocuk sahibi olma ve çocuğun kendilerinden olması içgüdüsü ağır bastığı için bakire ve dokunulmamış kadınları tercih ederler. Ben bunu bir erkek olarak baktığımda, bir erkeğin bakış açısıyla baktığımda, şu an günümüz toplumunun koşul ve şartlarıyla incelediğimde erkeklerin de tam tersi gavat olabilmeleri için bir toplumsal konvansiyonla karşı karşıya olduklarını görüyorum. Ana akım medya erkeklere ısrarla kadınların cinsel tecrübesinin hiçbir öneminin olmadığının, gençlik zamanlarında tırnak içinde kendilerini bulma, kim olduklarını keşfetme kisvesi altında yarak atlı karıncasına atlayıp özgürce istedikleri kadar deneyim yaşamalarının gayet normal olduğunun ve kadınları cinsel geçmişlerine göre yargılamanın da kadın düşmanlığı olduğunun dayatmasını yapıyor. Yazı nedense işin bu kısmından hiç bahsetmemiş.
Kadınların gavat olmaya şartlandırıldıkları iddiasında bulunan bu yazı doğru olsa bile erkeklerin hem gavat olmaya şartlandırılmaları hem de kadınların gavat olabilmeleri için onları manipüle etmeleri çok da mümkün görünmüyor. Zira hipergami gereği kadınların cinsel anlamda özgürleşerek tecrübe kazanması erkeklerin genelinin tecrübesizleşmesi anlamına geliyor aslında. Çünkü hipergamisini açıkça deneyimleme şansı bulan kadın ortalama bir erkeği tercih etmiyor. Yani erkek cinsel pazar değeri hiyerarşisinin üst konumunda bulunan erkekler kadınların geneliyle cinsel birliktelik yaşarken o hiyerarşide yeterli bir konumda bulunmayan erkekler aslında tecrübesizleşiyor. Modern dünyada yaşayan ortalama bir erkek eskilerin dünyasında yaşayan ortalama bir erkeğe kıyasla çok daha az seks yapıyor. Bu durumda kadınlar gavat olabilmek için manipüle ediliyorlar olsa bile bu erkeklerin küçük bir kısmı tarafından gerçekleştirilen bir manipülasyon olabilir ancak. Çünkü erkeklerin geneli için sekse ulaşmak her zaman zordu ve şu anki günümüzün şartları ve koşulları söz konusu olduğunda artık hiç olmadığı kadar daha zor. Yani eğer kadınlar aslında gavat olmak istemiyorlarsa cinsel tecrübeleri neredeyse hiç olmayan erkeklerin çöldeki kum tanelerinden daha fazla olduğu bir cennette yaşıyor olmaları gerekmez mi? Çünkü durumları tam olarak bu. Bu durumda sorun çözülmüş demektir. Çünkü tecrübesiz ve eline başka kadının eli değmemiş erkekler deryasında yaşayan kadınların gavatlaştırılmaktan şikayet edebilmeleri için kendilerini gavatlaştıran erkekleri kendi hür iradeleriyle tercih ediyor olmaları gerekir. Yoksa zaten gavat olmak istemeseydiler istedikleri gibi erkeklerin her yerde oldukları bir dünyada yaşıyor olduklarını fark ederlerdi. Ama maalesef bu erkekler kadınların büyük bir çoğunluğu için görünmez nitelikteler. Çünkü en nihai gerçek biyolojidir. Dünya ile ilgili ve doğa ile ilgili kendimizi inandırdığımız ve kandırdığımız felsefelerin işlevli olması için her zaman doğanın akışıyla uyumlu olması gerekir. Kadınların tecrübesiz erkekleri tercih ettiği masalı doğanın akışıyla uyumlu değildir. Dolayısıyla bunun böyle olması gerektiği düşünülse bile kadın bunu kendi dünyasında içselleştiremeyecektir. Çünkü doğasına aykırı olan bir şeyi kendisinde gerçekleştirebilmek için kendi kendisine gaslighting uyguluyor olacaktır. Mantıklı Kadının yazılarının genel olarak en büyük mantıksal hatalarından bir tanesi bu. Mantıklı kadın bir insanın ve bir kadının zihninin ve mantığının gücüyle sadece rasyonel düşünerek tüm dürtülerine ve içgüdülerine hakim olabileceğine inanıyor. İçgüdüler tarafından yönetilmenin ve sadece ve sadece içgüdülerimize göre yaşamanın ne kadar büyük bir aşırı uç nokta olduğunu savunuyorsak, zihnimizle ve düşüncelerimizle içgüdülerimizi bastırıp o yokmuş gibi yaşamanın da o kadar büyük bir uç nokta olduğunu fark ediyor olmamız gerek.
Kadınlar tecrübeli erkek istiyor olduklarının gerçeğinden asla kaçamayacaklar. Kendinizi bunun için ne kadar çok manipüle etmeye çalışırsanız çalışın, tecrübesiz bir erkeği istediğiniz şekilde sevemeyeceksiniz, isteyemeyeceksiniz, arzulayamayacaksınız. Aynı zamanda yazı tecrübeli erkeklerin default olarak ilişkide sadakati bir değer olarak benimsememiş ve her zaman ve her zaman mutlaka aldatacağı, kadını sadece çocuklarının anası ve tek görevi yumurta yumurtlamak olan kümesteki bir tavuk olarak göreceği varsayımını baz alarak konuşmuş. Bu da doğru değil. Evet, belirli bir sayıyı ve seviyeyi aştıktan sonra bağlanma niteliklerini kaybeden erkeklerin olduğu doğru ama bu erkekler oldukça küçük bir yüzdeyi oluşturuyorlar. Ve ortalama erkekler ne kadar isteseler de istesinler, o erkeklerin sahip oldukları tecrübe ve deneyim seviyesine zaten ulaşamayacaklar. Yani daha önce deneyimleri olmuş ve diğer kadınlar tarafından tercih edilmiş opsiyonları olan ve tercih edilen bir erkeğin, ki zaten tecrübe bunun bir numaralı ifadesidir, böyle bir erkeğin sadık olabilmesi ve iyi ilişkiler yaşayabilmesi de mümkün. İyi ilişkiler için partnerlerin hem içgüdüsel yanlarının hem de mantıksal yanlarının uyum içerisinde olması ve tatmin olması gerek. Mantıklı kadın işin mantıksal yanı için iyi tavsiyeler veriyor ama kadınlara içgüdüsel yanlarını tamamen bastırmalarını tavsiye etmesi maalesef zannettiği gibi bir sonuçla sonuçlanmayacak. Hem içgüdülerinizi hem mantığınızı tatmin etmeniz mümkün. Evet, bunun sonuna geldik. Eğer bu bölümü beğendiyseniz ve daha fazla mantıklı kadın blog yazısı analizi görmek istiyorsanız lütfen bu bölümü beğenmeyi, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak daha fazla insana ulaşmakta bizlere yardımcı olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.